İsrail askerleri Han Yunus'ta TRT ekibini hedef aldı. TRT Arabi Gazze ekibinin aracına 5 kurşun isabet etti. Ankara'dan saldırıya tepkiler peş peşe geldi efendim.
İsrail ordusu Gazze'de TRT ekibinin aracını kurşunlarla hedef aldı.
Dördüncü kez basın aracımız, kaskımız, yeleğimiz olmasına rağmen hedef alındık.
İsrail askerleri Gazze'nin güneyindeki Han Yunus kentinde üzerinde basın yazılı olmasına rağmen aracı hedef aldı. TRT Arabi Gazze muhabiri Sami Berhum ve ekibinin aracına 5 kurşun isabet etti.
Hem araca hem de aracın etrafına ateş ettiler. Biz araçtan 5 metre uzaklaştıktan sonra yaklaşık 15 dakika boyunca ateş etmeye devam ettiler.
Berhum Gazze'de güvenli hiçbir yerin bulunmadığına vurgu yaptı. Bu ekibe yapılan ilk saldırı değil. İsrail ordusu 4 ay önce de TRT Arabi ekibine saldırı düzenlemişti. TRT Arabi Gazze muhabiri o saldırıda ayağını kaybettiğini hatırlattı. Saldırıya Ankara'dan tepki gecikmedi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Netanyahu şebekesi her türlü insani değerin düşmanıdır. Netanyahu ve şebekesi işlediği katliamların duyulmasını engellemeye çalışmaktadır dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz saldırıların insanlık suçlarını örtmeyeceğini söyledi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da Netanyahu ve çetesi ne yaparsa yapsın er ya da geç bu yaptıklarının hesabını verecektir sözleriyle saldırıyı kınadı.